Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Viessmann marka kombimizin bakımını yapacağız. Arkadaşlar, öncelikle kombi bakımını başlamadan önce gaz giriş vanasını, su girişini, çıkışını kapatıyoruz. Daha sonra arkadaşlar ilk bakacağımız yer, bakın burada gördüğünüz bunun içerisinde filtreler var. Bunda da dahil. Şimdi bundan vanayı kapattığımız için su girişi burası. Pek fazla su gelmeyecek. İçindeki filtreyi temizleyip tekrar yerine takıyoruz. Fakat bunun içinde bakın burada kombinin basınç göstergesi var. İçinde belli bir miktarda su oluyor. O yüzden burayı yavaş yavaş açarak altına kova tarzı bir şey koyarak suyu yavaş yavaş içine boşaltıp daha sonra tamamen su boşaldıktan sonra bunu söküp içindeki filtreyi temizleyip eski haline takıyoruz. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra evet arkadaşlar, önce burayı göstermek istiyorum. Şimdi burada bir tane baca çıkışındaki emiş fanımız var. Bunu bu şekilde burada bir tane civatası, iki tane de yanında var. Bunları sökerek aldım, içini temizledim. Daha sonra bunu tekrardan yerine montajladım. Şimdi yanma kısmına bakacağız. Şimdi yanma kısmı şu şekilde bir kapak var arkadaşlar burada. Kenarlarında civatalı 4 tane civatası var. Bunu sökerek bakın içine bu şekilde bir görüntüsü var. Bunun da içine arkadaşlar çok bastırmadan bezle silerek temizleyeceğiz. Bu şekilde daha sonra tekrardan kapağını kapatıp temizliğimizi bitirmiş olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, fanımızı temizlemiştik, yerine taktık. Bu kapağımızı çıkarmıştık. Bunu da yerine taktık. Şimdi şu kenar temizliklerini yapıp kombimizi tamamen toparlayacağız. Evet arkadaşlar, bakın buraları ben kabasını aldım. Biraz daha detaylı temizlik lazım. Burası bayağı tozluydu. Burayı temizleyeceğiz. Bu şekilde. Bakın bu bölgelerde tozlu. Dikkatli bir şekilde buraları temizleyeceğiz.
Daha sonra buraya bakacağız ve üst tarafa. Yine aynı şekilde şu kenarlar biraz tozlu. Temizleyebildiğimiz kadarıyla kenarları falan bu şekilde temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu kısmın komple bir kapağı var. Burada gördüğünüz gibi mandalları var. Bunları takıp mandallarını oturtturacağız. Evet, bu şekilde kapağımızı da taktık. Şimdi geriye kaldı sadece bunun beyaz kısmı olan dış kapak. Onu takacağız. Evet, kapağımızı da bu şekilde oturtturduk. Bu altta gördüğünüz gibi iki tane civatamız mevcut kapağı tutması için. Bunları sıkacağız şimdi. Evet arkadaşlar, kombimizi toparladık. Şimdi burayı açtığımız için, hani kombideki su boşaldığı için bakın hiç su yok içinde. Şimdi burada su doldurma yeri var. Bu vanayı açarak basıncımızı 1,5'a kadar getireceğiz. Çok fazla açmadan yavaş yavaş. Normalde arkadaşlar bu 1,5 bar olması lazım o civarda. Ben şimdilik tam 1,5'a kadar doldurmayacağım. Kombi çalıştırdıktan sonra oluşan basınca göre sonradan su ilave edebiliriz. Şimdilik şu civarda olması bizim için yeterli. Vanamızı kapatıyoruz. Bunu açtık, bu vanaları açtık. Şimdi gazımızı da açıyoruz. Yan taraftan sigortasını da açıp kombimizi çalıştırıyoruz. Kendine gelmesini bekliyoruz. Tamamen açılmasını. Evet, şu anda her şey normal gözüküyor. Bir sıkıntı yok. Evet, şu anda kombimizi çalıştırdık. Bakın basınç neredeyse 1,5'a geldi. O yüzden fazla su eklemedim ilk verdiğim zaman. Sonradan eksik olsa eklerdik. Bakın bu şekilde şu anda normal şekilde çalışıyor. Bir sıkıntı yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Arkadaşlar, önemli bir hatırlatma. Kombi şimdi doğalgaz var, su var. En tehlikeli olanlardan birisi elektrik var. O yüzden kombi bakımını profesyonel ekip tarafından yapılmasını tavsiye ederim. Video tamamen bilgilendirme amaçlıdır. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim.